Huzursuz bacak sendromunun ne olduğuna ve risk faktörlerine birkaç önceki videoda değinmeye çalıştım. Şimdi isterseniz bizim klinikte huzursuz bacak sendromunun tanısını nasıl koyduğumuza ve tedavide ne gibi seçeneklerimiz olduğuna değinelim. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hadi geçelim. Biz klinikte huzursuz bacak sendromu tanısı koyarken nöroloji uzmanları olarak tamamıyla klinik tanıya yöneliyoruz. Yani bir kişi bize bacaklarındaki şikayetlerden bahsedince belli sorularla bu hastalığın huzursuz bacak sendromu tanısıyla uyuşup uyuşmadığına dikkat ediyoruz. Huzursuzluğun ne zaman ortaya çıktığı, hangi şeylerin tetiklediği, nasıl rahatladığını dinleyerek hastanın huzursuz bacak sendromuna sahip olup olmadığını anlıyoruz. Bundan sonra ise hastanın tedavisi kısmını yönetiyoruz. Peki biz huzursuz bacak sendromunun tedavisinde günlük hayatta neler kullanıyoruz? Bu anlamda en önemli şeylerden biri varsa huzursuz bacak sendromunu tetikleyen şeyi bulmak. Bazen demir eksikliği, tiroid fonksiyon bozuklukları, belli vitamin eksiklikleri huzursuz bacak sendromu için tetikleyici olabiliyor. Bazense tiroid hastalıkları bu gibi bir duruma neden olabiliyor. Bizim burada önemli olan şey eğer altta yatan bir neden varsa buna dair tedavi bulmak. Ne yazık ki bazı hastalarda yaptığımız laboratuvar testlerine bakarak belli nedenler bulamayabiliyoruz. Neden bulamadığımız hastalarda ve normal şikayeti olan hastalarda hastalığın bulgularını bastırmak için verdiğimiz belli ilaçlar var. Bu ilaçların başında dopamin prekürsörleri geliyor. Yani bizim ayağa giden sinirlerdeki bulguları azaltmak için bu sinirlere dopamin miktarını arttırarak bulguları hafifletebiliyoruz. Bir diğer tedavi ise bizim gabapentin, pregabalin türevi dediğimiz nöropatik ağrıları hafifleten ilaçları bunun tedavisinde de kullanıyor olmamız. Bunun dışında başka ilaç seçenekleri de mevcut. İlaçlar dışında bu hastalığın tedavisi için uyguladığımız belli yaşam tarzı değişikliklerimiz ve ev uygulamalarımız da var. Örneğin evde egzersizi arttırmak, kompres uygulamak bizim seçtiğimiz bazı seçeneklerden. Ayrıca günlük pratikte benim kullandığım ve çoğu hekimin bilmediği bir tedavi daha mevcut. Ve bu tedaviyle kalıcı olarak huzursuz bacaktan kurtulma şansınız da var. Bu tedavinin ismi perinöral enjeksiyon. Bu tedavide biz ayağa giden sinirlerin hassas noktalarına yaptığımız tedavilerle ayak sinirlerindeki hassasiyeti giderme şansına sahibiz. Yani bir nevi elektriksel aktivite düzenlemesi yaparak bizim huzursuz bacak sendromunu perinöral enjeksiyon tedavisiyle giderdiğimiz birçok hastada mevcut. Bunun dışında huzursuz bacak sendromunda destekleyici olarak biz ozon tedavisinde kullanabiliyoruz. Damardan verdiğimiz ozon tedavisiyle ayak sinirlerinizdeki hassasiyet azalarak sinir kılıfı güçlenerek huzursuz bacak sendromu semptomlarında gerilemeler sağlayabiliyoruz. Bu videoda sizler için huzursuz bacak sendromunun tanısının nasıl konacağına ve tedavideki seçeneklere değinmeye çalıştım. Bu gibi videoların devamı ve benim motivasyonum adına videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.